Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında bugün Fenerbahçeli ismi alınan Arjantinli bek oyuncusu Fabricio Bustos'tan bahsetmeye çalışacağız. Aslında tam bir bek oyuncusu da değil, ilerleyen dakikalarda biraz daha dilim döndüğünce bunu açıklamaya çalışacağım. Öncelikli olarak oyuncunun profili üzerinden artı yönlerine göz atarak başlayalım. 25 yaşındaki Arjantinli oyuncu hem sağ ayağını hem sol ayağını kullanabiliyor. Sol ayak kuvvetli sayılır, sağ ayak çok kuvvetli. Bu sayede de hem sol bek hem de sağ bek olarak kullanma ihtimalimiz var. Tabi sol bekte bütün bir sezon boyunca kullanamayabiliriz ama ihtiyacımız olduğu dönemlerde kullanabileceğimizi söyleyebilirim. Fiziksel özelliklerine baktığımız zaman dayanıklılık 17, vücut zindeliği 17. Bu iki özellik elit seviyede. Denge 14, ayakları yere sağlam basıyor. Hız 14, hızlanma 13. Bunlar da gayet iyi. Güç 11, çeviklik 11. Hız hızlanmaya göre biraz hantal bir oyuncu diyebiliriz ama zafiyet değil kesinlikle. Yani biraz seviyesi düşük olsa da vasatın üstünde bu özelliklerin olduğunu söyleyebilirim. Zihinsel özelliklere baktığımız zaman cesaret, çalışkanlık 16, kararlılık 18. Bu özelliklerde elit seviyelerde agresiflik 13, konsantrasyon 12, liderlik 13, ön sezi 14, özel yetenek 11, pozisyon alma 12, takım oyunu ve topsuz alanda 14. Şimdi burada zihinsel özelliklerine baktığımız zaman oyuncunun çok çalışkan, çok mücadeleci, kararlılığın yüksek olması da sahada elinden geleni yapmaya çalıştığını gösteren, her şeyle oynamaya çalıştığını gösteren bir oyuncu. Fiziksel özellikleri, dayanıklılık da bunları destekleyen bir özellik. Yani hem fiziksel hem zihinsel olarak bu tip özellikler oyuncuda birbirini desteklediğini görüyoruz. Yani cesaret, çalışkanlık, cesareti geçtim. Çalışkanlık ve takım oyunu, kararlılık çok yüksek olup dayanıklılık düşük olsaydı, 11 olsaydı tam çok mücadele etmek istiyor bu oyuncu ama fiziksel anlamda yeterli değil. Burada bu mücadelesini fiziksel anlamda da destekleyen özelliklere sahip. Burada bir sezonluk oynamış performans olduğu için bazı özelliklerde yarım puanlık falan değişiklikler olabilir. Yani burada konsantrasyon 12, normalde 11, 12 olmuş. Ön sezi de 13'te 14 olmuş galiba. Bunlar 0.4 puanlık artışlar da olsa böyle ufak tefek yükselişler gösterebilir. Sezon içerisinde bunlar iniş çıkış yaşayabilir. Teknik özelliklerine baktığımız zaman ilk kontrol 12, markaj 12, orta yapma ve pas 11, top kapma 15, uzun taç 14. Bek oyuncusu olduğu için taç atma yeteneği olduğunu görüyoruz. Uzun taçlarda kullanabiliyor. Top kapma 15 gayet iyi bir rakam. İlk kontrol ve markaj fena değil. Orta yapma ve pas da fena değil diyebiliriz bu oyuncu için. Çok üst düzey değil teknik özellikleri ama yine de top kapma haricindeki diğer 11 ve üstü olan özellikler idare eder seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi oyuncunun eksi yönlerine göz atalım. Hava toplarında çok belirgin bir zafiyeti var. Zıplama 5, kafa vuruşu 9, boy da 1.62. Yani bu bazı durumlarda omuz omuza mücadelelerde de evet ayakları yere sağlam basan bir oyuncu 14 ama yine de tabii fiziksel özellikleri itibariyle kısa boylu bir oyuncu olacağından dolayı takım boyunu aşağı çeker. Onun haricinde bir de bazı pozisyonlarda fiziksel özelliklerinden dolayı kayıplar yaşayabilir. Tabii bunu bir avantaja da çevirebilir. Karar alma 10. Karar alma çok önemli bir özellik biliyorsunuz. Yani gelişen pozisyonlarda ne yapacağına karar verme puanıdır. İşte pas verilmesi gereken yerde pas vermez, şut çekmesi gereken yerde şut çekmez. İşte orta konusunda ne zaman orta yapacağına karar veremez gibi şeyleri etkileyen bir özelliktir. Bu yüzden karar almanın düşük olması oyuncunun bence oyununa doğrudan etki eden özelliklerden birisi. Bunun yanı sıra soğukkanlılık 9, vizyon 8. Zihinsel özelliklerdeki en düşük özellikler. Soğukkanlılığın 9 olması bazı pozisyonlarda telaşlı hareket edebilir saha içerisinde. Özellikle ani gelişen pozisyonlarda hani soğukkanlı oyuncular daha doğru kararlar verebilirler mesela. Burada karar alma da düşük, soğukkanlılık da düşük. Kriz anlarında yanlış kararlar alma ihtimali yüksek olabilir bu oyuncunun. Vizyon 8, yani sağ bekte kullanacağınız bir oyuncunun vizyonunun çok yüksek olup olmaması oyun tarzınıza göre değişebilir ama 8'in çok düşük bir değer olduğunu düşünmüyorum ben. Eğer bu oyuncunuz bir oyun kurucu, pasör yeteneği olan bir oyuncu değilse 8 olması vizyonun bence çok büyük bir sıkıntı değil. O yüzden buraya takılmayacağım. Teknik özelliklerde bitiricilik, dribbling çok düşük. Yani bir kanat oyuncusundan, bir kanat bekten top sürme becerisi olmasını isterseniz burada ne yazık ki yok. Kafa vuruşundan bahsettik. Duran topları, işte penaltı kullanma, serbest vuruş, korner, bunlar düşükmüş. Çok da ihtiyacımız olan özellikler değil. Teknik 8, biraz kazma bir oyuncu 8. Eskilerin tabiriyle uzaktan şut 10, uzaktan şut yani fena değil diyebiliriz belki. Çok ihtiyacı olan bir özellik değil. Onu idare eder ama driblingin 10 olması düşük bir değer kanat bek için. Uzaktan şutun 10 olması düşük bir değer değil bence. Kanat bekten bahsediyorum tabii. Tekniğin 8 olması, ilk kontrolün 12 olması, pas 11, vizyon 8, yani çok ayağı da düzgün bir oyuncu olmadığını anlıyoruz. Şu profilden direkt şunu söyleyebilirim sizlere. Çok mücadeleci, çok hırslı bir oyuncu, çalışkan bir oyuncu ve fiziksel olarak da bu özelliklerini yansıtabilecek diğer fiziksel özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Artılara bakalım. Raporlara göz at. Kullandığı ayak sağ diyor. Tabii her iki ayağını kullanabildiği için de burada baskın ayak olarak yazmamış sağı. Kişilik çalışkan, ofansif standart bekmiş medya gözünde. Oyun karakteristiği de fırsat buldukça hücuma katılırmış. Raporlarındaki artılara bakalım.
Hedeflediklerini başarmaya kararlı. Evet, kararlılıktan bahsetmiştik. Bu kararlılığı şöyle de söyleyebilirim. Hem saha içerisinde elinden geleni yapmaya çalışan bir oyuncu tipi hem de siz geriye düşseniz bile kararlılığı yüksek olan oyuncular oynatıyorsanız geriye düşmenin o oyuncuların oyununa etki etmediğini söyleyebilirim. O oyuncular yine de maçtan kopmadan ellerinden geleni yapmaya çalışırlar. Çok yönlülüğü olan bir oyuncu diyor. Bu hem sağ bek hem sol bek oynaması bence gayet iyi bir şey. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Yani Süper Lig ortalamasının biraz üstünde bir oyuncu diyebiliriz. Profil için cesareti ve çalışkanlığı onu iyi bir takım oyuncusu yapıyor. Gerçekten takım oyuncuları son dönemde ben de bu tarz profillere önem vermeye başladım. Yani şöyle söyleyeyim. Football Manager'da böyle bir profil olsa transfer eder miyim? Etmem. İki yönlü orta saha olsa belki ederdim ama bek oyuncusu için dribbling de yapsın isterim. Biraz tekniği olsun isterim mesela. Ama şu profilde bir oyuncuyla oynarsak, yani oyuna başladığımız zaman gelirse ister istemez oynayacağız. Belki profilde biraz değişiklik olabilir. Dayanıklılığı iyiymiş. Antrenmanları seviyor, bunu geçtik. İleride biraz da olsa gelişim gösterebilir. Çok düşük gösteriyor onu. Büyük maçlarda oynamayı seviyormuş. Milli takımda oynuyor. Lider ruhlu olarak biliniyor. Burada 5 kez milli takım forması giymiş. Arjantin milli takımında da yer almış. Eksilerine bakalım. Zıplama konusunda pek de iyi sayılmaz. Gerçekten bu bir zafiyet yani. Hava toplarında etkisiz. Evet. Uzun taç, bunlara gerek yok. Yabancı sayısından bahsediyor. Merkezdeki arkadaş grubu yerine ikinci arkadaş grubu için daha uygunmuş. Bu da takım içerisinde gruplaşmaya sebep olacak bir şey ama oyunda şu ana kadar çok etkisini görmedim ben açıkçası. Bir sezonluk performans var burada. Toplamda 44 maç, 6 gol, 5 asistlik performans göstermiş Fabricio Bustos. Yaptığım 3-4-3, 3-4-2-1 taktiğin sağda çalışkan kanat oyuncusu olarak kullandım. Geçmişine göz atalım. Independiente kulübünde oynamış sadece. Eğer gelirse de Fenerbahçe'ye transfer olmuş olacak. Independiente kulübünde de süre alıyor. Gizli özelliklerine göz atalım. 135 potansiyel yetenek, mevcut yetenek 128. Süper Lig ortalaması bence 125 ve üstü oyuncular Süper Lig'de herhangi bir takımda forma giyebiliyorlar. 128'de şu an az önce de gördüğümüz gibi hani çoğu Süper Lig takımının kadrosunda görmek isteyeceği bir oyuncu diyordu. Buradan onu görüyoruz. Uyum 14, hırs 14, aidiyet duygusu 16, baskıya dayanıklılık 13, profesyonellik 14, sportmenlik 16, huy 13, yani zihinsel özellikleri de burada çok iyi. Önemli maç formu 12, süreklilik 11, bunlar iyi değerler. Çok yönlülük 12, 16, sakatlanma eğilimi 9, çirkeflik 8, tartışma 8. Yani şöyle teknik olarak oyuncunun tek eksik tarafı teknik bu arada. Yani dribbling, teknik, işte orta yapmada 2 puan daha yüksek olsa muhteşem bir oyuncu diyecektik. Karar almada 12 olsa harika bir sağ bek veya kanat bek diyecektik ama bu çok rolünü belirleyici özellikler olduğu için dribblingin, tekniğin, orta yapmanın, karar almayı da dahil edelim. O yüzden biraz şüphe uyandıran bir profil olduğunu söyleyebilirim.
Tabi bunlarda güncellemeler olabilir çünkü oyuncu bir sezon daha Independiente kulübünde geçirdi. Bunun yanı sıra oyuncu dörtlü savunmanın sağında oynuyor. 3-4-2-1 ya da 3-4-3'ün de orta sahanın sağında oynuyor. Yani şu an Vitor Pereira'nın oynattığı sistemin sağında oynamaya alışkın bir oyuncu. Tabi artısı bu olacak. Profil olarak aslında çok güzel bir profil ama 2 tane, 3 tane özelliği 10 değerinin altında olduğu için oyuncunun profili kötüymüş gibi geliyor bize. Tabi bir de boy takıntısı olan arkadaşlar var. Benim de kariyerlerimi takip ediyorsanız bek oyuncularını biraz hani 1.75 üstünde falan biraz da zıplaması olsun diye ayarlamaya çalışırım. Bende de biraz vardır o takıntı açıkçası. Ama profil fena değil. Gelecek. Burada izleyeceğiz, göreceğiz transfer gerçekleşirse. Ona göre profilde belki değişiklikler de olabilir. Şu anki profiliyle de ligde çok rahat kullanabiliriz. UEFA Avrupa Ligi'nde olacak mesela Fenerbahçe ilk sene. Çok rahat UEFA Avrupa Ligi maçlarında da kullanabiliriz. Şampiyonlar Ligi seviyesine gelindiği zaman oyuncunun eksik yönlerinin artık daha çok ön plana çıkacağını düşünüyorum. Ama ilk sezon için bence eğer bu oyuncu kadroda olursa orta sahanın sağında, eğer ben de 3-4-3 tarzı bir şey oynayacağım diyorsanız bence Bustos solda da oynar, sağda da oynar. Çok da iyi bir transfer olur. Oyun üzerinden konuşuyorum. Sizin de oyuncuyla alakalı fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz, oyuncuyla alakalı bilginiz varsa da bunu yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.